Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok lezzetli, el açması, su böreği tadında yedikçe yiyesiniz geleceği çok güzel ve pratik bir börek yaptım. Ben iç harcı olarak patatesli yapmayı tercih ettim. İsterseniz kıymalı ve peynirli de yapabilirsiniz ama ben bu böreğe patatesli iç harcını daha çok yakıştırıyorum. Katları da gördüğünüz gibi tek tek sayılıyor. Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. İsterseniz akşam yemeğinin yanında, isterseniz kahvaltıda, 5 çaylarında, tamamıyla sizin zevkinize kalmış. Böreğimizin yapımına iç harcıyla başlıyoruz. 8-10 tane kadar patatesi küçük parçalar şeklinde doğradım. Üzerlerine geçecek kadar su ilave edip yumuşayana kadar haşladım. İç harcı için bir tane kuru soğanı yemeklik küçük küçük doğradım. Ortalama bir çay bardağına yakın sıvı yağ ilave ediyorum. İçerisine istediğiniz baharatları, sevdiğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ben toz biber, pul biber, tuz ve karabiber ilave ediyorum. Toz biberi biraz fazla ilave ettim ki acı olmadığı için de renk versin, güzel bir koku versin diye. İlk önce bunları güzelce bir karıştırıyoruz. Daha sonra içerlerine haşlamış ve suyunu süzmüş olduğumuz patatesi de ilave ediyoruz. Eğer kullanmak isterseniz burada maydanoz da ilave edebilirsiniz ama ben kullanmak istemedim. O yüzden maydanoz ilave etmedim. Maydanoz da çok güzel yakışıyor. Patatesi de güzelce karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır. Biraz karıştırırken kaşığın tersiyle ezdim ki ben patatesler biraz daha küçülsün diye. Böreğimizin hamuru için 1 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt.
1 çay kaşığı kadar kabartma tozu, yine 1 çay kaşığı kadar tuz. Eğer daha fazla ilave etmek isterseniz daha fazla ilave edebilirsiniz. Yanıma 4 su bardağı kadar un aldım. Yavaş yavaş ilave ederek yumuşak bir hamur elde ediyoruz. 4-5 su bardağı kadar un kullanıyoruz. Hamurumuzu bir 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Daha sonra hamuru 6 eşit parçaya böldüm. 6 tane beze elde ettim. Siz de açma tahtanızın büyüklüğüne göre ya da oklavalarınızın büyüklüğüne göre bezelerinizi yapabilirsiniz. Ben 6 tane yaptım. 6 tane bezeden 12 tane börek çıkıyor. Yani 12 porsiyon oluyor. İsterseniz porsiyon şeklinde yapabilirsiniz ya da isterseniz de tepsi böreği şeklinde, çarşaf böreği şeklinde de yapabilirsiniz. Yapmış olduğumuz bezelerden ilkini açmayla başlıyoruz. Açabildiğiniz kadar ince olacak şekilde oklava veya merdane hangisiyle kolay çalışabiliyorsanız onunla birlikte un kullanarak açın. Açabildiğiniz kadar ince açın. Çünkü ince olunca daha güzel oluyor, çıtır çıtır oluyor. Nasıl açtığımı size burada gösteriyorum.
Yufkayı açabildiğim kadar açtım. Güzel, ince, ipek gibi açılan çok şahane bir yufka oldu. Bununla istediğiniz böreği yapabilirsiniz. İsterseniz sigara böreği de yapabilirsiniz. Açtığımız yufkanın içerisine sıvı yağ, bir fırça yardımıyla biraz sıvı yağ sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde ama çok fazla abartmadan. Sıvı yağı da sürdükten sonra yufkamızı ortadan ikiye bölüyoruz. Orta kısımlarını, yani uzun kısımlarına patatesli iç harcımızı bir şerit şeklinde ilave ediyoruz. İki tarafa da. Patatesli iç harcımızı ilave ettikten sonra bir rulo şeklinde patatesli harçların üzerine yufkaları atarak bu şekilde rulo şeklinde sarıyoruz. Eğer porsiyonluk yapacaksanız bu şekilde yapıp uç kısmında hafif altına doğru yaparsanız eğer uç kısımları da dışarıda kalıp kurumaz. Diğer böreğimizi de bu şekilde sarıyoruz ve 6 tane bezeden bu şekilde 12 tane börek elde ediyoruz. Üzerlerine hiçbir şey sürmenize ihtiyaç yok. Çok güzel bir şekilde kızarıyorlar. İsterseniz yumurta sarısı ilave edebilirsiniz ama ben sürmek istemedim.
180 derece fırında gördüğünüz gibi nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. 6 tanesini bu şekilde yaptım. Bir tanesini o arada <laughs> oğlum aldı. Çok sevdiği için bu böreği asla dayanamaz yaptığım zaman. Kalan 3 bezemi de arka tarafta gördüğünüz gibi çarşaf böreği şeklinde yaptım. Sizler de nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. İki şekilde de çok güzel, çok lezzetli oluyor. Özellikle yufkasının tadı gerçekten çok çok lezzetli. Aynı su böreği yiyormuşçasına bir lezzet veriyor size. Sizler de mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Kesinlikle vazgeçilmez olacağınızı iddia ediyorum. Hem çok basit hem de çok lezzetli. Ben özellikle çorbaların yanında çocuklar börek tarzı şeyleri çok sevdiği için ben özellikle çorbanın yanında çocuklara veriyorum. Çok severek tüketiyorlar. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın.